Başladı.
Heh.
Evet anne, bütün kardeşlerimin adına anneler günün kutlu olsun. Bu çiçeği de sana aldık. Bütün kardeşlerimin adına.
Sa- sağ olun, teşekkür ettim.
Dileklerini alalım.
He, çocuklarıma teşekkür ediyorum. Ömürleri bol olsun. Çoluk çocuğuna güzel günlerini geçirsinlerim. Kurbanlarım.
Tüm anneler gününde annelerini kutluyor.
He, ben de bütün anneler gününü, hepsinin anneler gününü canda kutluyorum, candan.
Oldu.
He, canda kutluyorum.
Biz de herkesin anneler gününü kutluyoruz.
He.
Tamam.
Her, herkesin anneler günü kutlu olsun.
Tamam abla bunu sana Zübeyde göndermiş. Bizim hacıya sipariş vermiş Gürün'e.
Ay.
Gürün'den e, ben gittim aldım. Yani çiçeği Zübeyde sana aldı kızın Zübeyde.
Evet, teşekkür ederim.
Ne diyorsun anneler günün kutlu olsun.
Sağ ol, valla çok çok teşekkür ederim. <laughs> Ben sandım sen getirdin İlhami.
Yo yo Zübeyde
Sağ ol.
Yok ben kızı, kızım
sipariş vermiş.
Teşekkür ederim
gönder.
Fadime abla da burada.
Zübeyde'ye. Ay çok sağ ol.
E, anam burada. Hepinizin anneler günü kutlu olsun diye araya gelin.
Sağ ol. Senin de anneler günü kutlu olsun.
Teşekkür He, he. Sağ
Onların da anneler
Çok
ol, biz de sana
günü.
sağ ol.
teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim Zübeyde'ye.
Teşekkür ettik.
Biz de sana
Çok sağ ol.
Ayşe abla anneler günü kutlu olsun.
Ay
Fadime abla anneler günü kutlu olsun.
Sağ ol öptüm. Sağ ol kurban sağ ol.
duygulandım vallahi.
He bak sen diyordun bana çiçek gelmiyor Yazgül abla.
İki de var.
Duygulandım.
Onun da hediyesi var.
Bak sa- sana da
He.
Hadi.
ana tamam dur bir dakika anlatırsın.
He. He.
Bak sen diyordun bana çiçek gelmiyor. Bak çiçek geliyor demek ki.
Bak geliyor he.
Aynen he. E, bana da dedim ha, ç- şey bulaşık makinesi geldi ben onu yani şey.
Ben e, o da seneye gelir artık.
Böyle Neriman abla ortasına dedim nasıl güzel.
He.
Tamam hadi anneler gününüz kutlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ettik.
Sağ ol. Sağ ol.
Hadi.
E, Ali e, anneler günün kutlu olsun.
Heh. Kutlu olsun.
E,
Neriman'ınki de kutlu olsun.
Sağ ol canım.
sağ ol, Zeki sana çiçek göndermiş.
Han, Zeki.
Al.
Sağ olsun teşekkür ederim Zeki
Al çiçeğini de.
Ha öyle tut, öyle tut.
sana. Bir Zeki senin öyle işlerin de var.
Arada güzel işler yapıyor.
Yok Zeki, Zekime öyle deme.
Bak Ze- bak sana güzel çiçek göndermiş.
Sağ ol teşekkür ederim <laughs> yaptığın için.
Hadi. Tamam yenge anneler günü kutlu.
Bak ko kokuluyorum.
Güzel değil mi? Buket de güzel olmuş.
Çok güzel.
He.
He, bunu böyle bir e, şeye koyarsın kavanoza birkaç gün güzeldir.
Ali kavanoza koy canlıdır azıcık dursun
He.
Tamam Alevi.
can- suyun içine
Hadi.
Ne bu şeydir bu geçer.
koy. E,
Geçer geçer.
He.
olsun olsun
4-5 gün olsun.
Olsun olsun olsun.
olsun.
Bir yarım elma bir gönül alma.
He, kurban olum ha, şey, İlhami sana, senin ana.
Hadi. Anneler günü kutlu olsun. Hadi.
Teşekkür ederim.
Evet Baki abi e, Elif yenge çiçek göndermiş.
Allah uzun ömür versin.
Anneler günü kutluyor. Biz de anneler gününü kutluyoruz.
Sağ ol.
Ne diyorsun Elif abla?
Sağ olsun. Ben de kendininkini kutluyorum.
Bütün annelerin anneler günü kutlu olsun.
Haydi öpüyorum he.
Oldu. Siz de kendinize iyi bakın. Başka zaman görüşmek üzere.
He, siz de kendinize.